Değerli basın mensupları, gecesini gündüzüne katıp yurttaşların güvenliğini sağlayan değerli emniyet mensupları, gece gündüz kamu emekçilerinin haklarını savunan Konfederasyonumuz Birleşik Kamu İş Genel Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri, gece gündüz 7/24 sağlık hizmeti veren değerli mücadele arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. İnsanları sağlığına kavuşturmak ve korumak gibi yaşamın en önemli alanında hizmet üreten sağlık ve sosyal hizmet çalışanları gece çalışmaları nedeniyle kendi sağlıklarını tehlikeye atmaktadır. Gece çalışması hayatı tehdit eden pek çok hastalığa yol açmaktadır. Dünyanın çoğu ülkesinde sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının gece çalışmaları gündüz mesailerinden daha yüksek ücret ile ücretlendirilmektedir. Yetkili sendikaların suspus olduğu, sendikamızın ise defalarca gündeme getirdiği üzere sağlık emekçilerinin gecesi birçok meslek grubundan daha karanlık geçmektedir. Çünkü sağlık emekçileri fedakarca 7 gün 24 saat hizmet ürettikleri halde bu çalışmanın karşılığını alamamakta ve sağlıklarından olmaktadır. Gece çalışmasının sağlığa zararlı olduğu konusunda yayınlanan on binlerce bilimsel araştırma vardır. Ünlü bilim insanımız Aziz Sancar, 2015 yılında Nobel Kimya Ödülünü hücrelerin hasar gören DNA'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları çalışmasıyla almıştır. Bu çalışmada gece çalışan insanlarda DNA tamirinin zor olduğu ortaya konmuştur. İnsan vücudunun biyolojik saatini inceleyen ve bunu kontrol eden moleküler mekanizmaları ortaya çıkaran Amerikalı bilim insanı Jeffrey Hall, 2017 yılında bu çalışması ile Nobel Tıp Ödülü'ne layık görülmüştür. Bu çalışmada insanların biyoritminin bozulmasının sonuçları açıklanmakta, gece çalışmasının sağlığa zararlı olduğu kesin olarak ortaya konmaktadır.
İktidar şaşırma, bilimi yok sayma. İktidar şaşırma, bilimi yok sayma. İktidar şaşırma, bilimi yok sayma.
2020'de Dünya Sağlık Örgütü'nün Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı gece vardiyasında çalışmayı olası sınıf 2A kanserojen olarak sınıflandırmıştır.
Gece çalışması kadın sağlık çalışanlarında meme kanseri riskini artırmaktadır. Gece çalışanlarda kalp damar hastalıkları ve kalp krizi çok daha fazla görülmektedir. Gece çalışanlarda tip 2 diyabet daha çok görülmektedir. Gece çalışması yapan sağlık çalışanlarında depresyon ve anksiyete sıklığı artmaktadır. Gece çalışması yapanlarda KOAH daha çok görülmektedir. Gece çalışması yapan sağlık çalışanlarında kalın bağırsak kanserleri daha sıktır. Sağlıkta şiddet olaylarının büyük kısmı nöbetlerde ve gece mesailerinde yaşanmaktadır. Gece çalışan sağlık emekçileri bu açıdan da büyük risk altındadır.
Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin.
Sağlık emekçilerinin gece verdiği emek nöbet adıyla geçiştirilmekte. Bu nöbetler karşılığında kural olan izin kullanılması ise de fiiliyatta istisna haline gelmekte ve bu yoğun emeğe ancak normal mesai ücretinin 1/3'ü ya da yarısına denk gelen ücretler reva görülmektedir. Ülkemizde işçi statüsünde çalışan arkadaşlarımızın tabi olduğu 4857 sayılı İş Kanunu'nda gece saat 20 ile sabah 06 arası gece çalışması olarak değerlendirilmekte, imzalanan pek çok toplu iş sözleşmesinde çalışma süreleri 7,5 saat ile sınırlandırılmakta ve daha yüksek ücretlerle ücretlendirilmektedir. Kamu sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının mesai dışı gece çalışma süreleri 16 saati bulmakta ve çok daha az ücretler almaktadır. Sağlık emekçilerinin gece çalışması hayatları boyunca devam etmektedir. Sarı sendikaların en çok yaptıkları işlerden birisi de kendi üyelerini gündüz çalışılan yerlerde yerleştirmek olmaktadır. Böylece zaten maddi olarak hakkı ödenmeyen gece çalışması aynı zamanda sarı sendikaların yanında yer almayan sağlık emekçileri için bir cezalandırma, bezdirme ve mobbing aracına dönüştürülmektedir. Bu haksız uygulamalar çalışma barışını bozmakta, sağlık çalışanları arasındaki birlik ruhunu zedelemektedir. Sendikamız Genel Sağlık İş olarak sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin tüm haklarında olduğu gibi sağlığımız için tehlike demek olan gece çalışmasının gerçek karşılığını almak için de mücadele ediyoruz. Konuyla ilgili olarak tüm muhataplarımıza, Sağlık Bakanlığı'na, Maliye Bakanlığı'na ve kanun koyuculara, idarecilere sesleniyoruz.
Sağlık emekçilerinin gece çalışma çizelgelerinin hakkaniyetle, eşitlikçi, keyfiyetten uzak ve yandaşı gözetmeden belirlenmesini istiyoruz.
Gece çalışmak ölüm getirir. Gece çalışmak ölüm getirir. Gece çalışmak ölüm getirir.
Gece çalışmak açık ve net olarak sağlığımıza zararlıdır. Sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının gece çalışması gündüz mesaisinin iki katı olarak ücretlendirilmelidir. Bu süreçte de doktor, hemşire, ebe, laborant, hizmetli tüm sağlık çalışanı arkadaşlarımızı sağlığımızı tehlikeye atan bu adaletsizliğe karşı birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Gecemizi gündüzümüze kavuşturacak olan örgütlü mücadelemizdir.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.
Üstüne basa basa ısrarla tekrar söylüyoruz. Gece çalışmak sağlığa zararlıdır. Gece çalışmamızın karşılığı gündüz mesaisinin iki katı olarak ücretlendirilmelidir.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.